Kocaelispor deplasmanda oynadığı Beşiktaş'a 3-1 yenilerek ligdeki galibiyet hasretini sürdürdü. Beşiktaş Park'ta oynanan maçı Ali Şansalan, Deniz Caner Özaral ve Esat Sancaktar hakem üçlüsü yönetti. Beşiktaş maça Mert Günok, Gökhan Sazdağı, Onye Ndidi, Emirhan Topçu, David Jurasek, Tiago Djaló, Orkun Kökçü, Vrislav Çerni, El Bilal Toure, Rafa Silva ve Kevin Abraham 11 ile başladı. Kocaelispor ise maça Alexander Jovanovic, Anfernee Stigl, Alexander Soyrata, Botond Balogh, Muharrem Cinan, Habib Ali Keita, Tayfur Bingöl, Rivas, Darko Churlinov ve Bruno Petkovic 11 ile başladı. Maça etkili başlayan Beşiktaş maçın 4. dakikasında Rafa Silva'nın golü ile 1-0 öne geçti. Ataklarına devam eden Beşiktaş maçın 10. dakikasında Çerni'nin golü ile skoru 2-0 yaptı. Maçın 37. dakikasında Petkovic'in ceza alanının içinde kaleye röveşata ile gönderdiği top az farkla out'a gitti. İlk yarının kalan dakikalarında Beşiktaş'ın baskısı başka gol getirmedi ve maçın ilk yarısı Beşiktaş'ın 2-0 üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına etkili başlayan Kocaelispor 50. dakikada Tayfur Bingöl'ün golüyle farkı 1'e indirdi. Maçın 75. dakikasında Rafa Silva'nın kaleye çektiği şutu kaleci Jovanovic son anda kurtardı. Maçın 78. dakikasında Joe'nun ceza alanı dışından kaleye çektiği şut az farkla out'a gitti. Beşiktaş maçın 90+3. dakikasında Jota Silva'nın kafa golüyle skoru 3-1 yaptı ve maç Beşiktaş'ın 3-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Maçtan 3-1 mağlup ayrılan Kocaelispor İstanbul'dan puansız döndü.